Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da ortalık karıştı. Bakın Survivor'da konseyde neler yaşanmış ve ikinci erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sürekli olarak bir mavi takım galibiyeti izliyoruz. İleride olsalar da kazanıyorlar, geride olsalar da. Fakat bugün de aynı şeyler yaşandı. altı dört yenilirken erkeklerde sekiz altı yendiler. Kadınlarda üç sıfır iken üç üç hatta dört üç bile oldu. Mavi takım her halükarda kazanıyor ve bu durum artık çok fazla can sıkmaya da başladı. Çoğu Survivor sever, takımlar artık karışsın. Yeter. Bizler rekabet dolu oyunlar izlemek istiyoruz diyerek Acun Ilıcalı'ya sistemlerini bildiriyorlar. Arkadaşım sence takımlar karışmalı mı? Yoksa böyle başladı böyle mi bitmeli? Sürekli olarak yapboz olmamalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.